Değil yani. Ben gideyim bir sigara alayım Safiye. Bak önünü de çek. Açayım balıkları.
Aç.
Açarsam arılar daha fazla geliyor. Evet, hamsi, istavrit, sardalya ve uskumru. Tamam. Temizlenecek mi? Tamam. Evet, hamsi balığı, istavrit, sardalya. Şuraya bak abi. Tane tane. Bu yılın balığı sardalya. Bu senenin balığı sardalya geliyor abi. Yağlıdır. Lezzetlidir. Balık taze abi, canlı. Tam 100 liralık abi. Gerçekten de terazi gibiyiz abi. Evet, yılın bombası sardalya balığı abi. Omega 3 sardalya. Bende yalan yok, çuvalla. Buyurun. Evet, yağlı. Abi, bir limon yağ istemez. Ne alırsan 150. <laughs> Seslerim bitti, bağırtırmayın beni, yeter yeter artık. Yeter. Bu nedir yok? Evet, istavritimiz. Evet, çeşitlerimiz bol bugün abi. Şu anda %150 arası. Bazen tabii 200 çıkıyor olmayınca. Bu senenin balığını tekrar ediyorum. Bu senenin balığı sardalya balığıdır. İnanın Temmuz ayından beri balıklar öyle bir yağlı ki, öyle bir lezzetli ki herkese, her bir aileye balık yemelerini, evlatlarını tavsiye ediyorum. Sardalya omega 3 sene herkesin beklentisi palamut ve çinekop veya lüfer. Lakin bu aralar pek gözükmüyor. Ama bekliyoruz belki olursa. Ama bu senenin balığı sardalya balığıdır.
Fiyat ne kadar abi?
Fiyat 150. Yani
Hamsinin kilosu ne kadar? Sardalya ne kadar?
Hamsi ile sardalya şu anda biraz bir 150, bir orta fiyat 150. Ben öyle diyeyim size. Yani 100 lira şu anda düşme ihtimali var. Ara sıra düşüyor. Ama şu anda balıkların biraz kıt çıktığından dolayı, azar azar çıktığından dolayı var, hala sıcak geçiyor.